Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Mutlu hafta sonları diliyorum hepinize. Ben bugün tekrar yeni bir açılım yapacağım sizler için. Ve bugün yapacağım açılımda da aklındaki kişi seninle ilgili hangi kararı aldı konusuyla ilgili olacak. Umarım en doğru kanaldan en doğru bilgileri aldığımız güzel, farkındalık dolu bir açılım olur arkadaşlar. Bunun için sizler adına niyet ediyorum. Tabii ki de iyi ve kötü her şeyi duymak adına niyet ediyorum. Sadece güzel şeylerle kendimizi oyalamak ya da kandırmak değil amacımız. Gerçeklerin farkına varabilmek, kimi zaman zor ya da duymak istemediğimiz şeylerle yüzleşebilmek. O yüzden iyi ya da kötü her şey bugün bizlere gelsin ve tüm cevapları kafanızda almış olarak, sorularınıza cevaben almış olarak buradan ayrılın arkadaşlar. İnşallah bunun için niyet ediyorum. Tabii ki sizler de niyetlere dahil olabilmek adına ve benimle aranızdaki alma verme dengesini kurabilmek adına kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Bu beni gerçekten çok mutlu edecektir. Hem de motivasyonumu arttıracaktır arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum. Abone olan, videolarımı beğenen, yorum yazan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Evet, haydi bakalım. Şimdi sizinle ilgili hangi kararı aldı buna geçmeden önce kişinin şu anki bilinçaltı durumuna bir bakalım arkadaşlar. Bakalım bilinçaltı kartlarımız bize bugün bu kişiyle ilgili neler söyleyecek? Evet, bir kere aklınızdaki kişi şu anda bilinçaltı durumu olarak arkadaşlar anı değerlendirmeye çalışan bir insan. Yani anı değerlendirmek derken belki şu anda gerçekten de hani bayağıdır beklediği önemli başarılar kazanmış olabilir. Şu anda kendini çok mutlu hissediyor olabilir. Bu şekilde bir anı değerlendirme durumu olabilir. Yani an olarak çok mutluyum. Şimdiyi değerlendireyim. Gerçekten de elimde güzel şeyler var diyor olabilir. Ya da belki de anı değerlendirmek derken işte sizinle olan diyaloğunda, ailesiyle olan diyaloğunda ertelediği, ötelediği, zamanında tepki veremediği durumlar varsa şimdi bunlara bir el atmalıyım da diyor olabilir arkadaşlar aklınızdaki kişi. Ve bunun dışında bir barış enerjisi içinde, yani insanlarla daha çok uyumlanmak, üzerine düşen görevleri yapmak ve özellikle de bir takım konularla ilgili ders almak. Şu anda böyle bir bilinçaltı söz konusu. Bazı dersleri aldım, artık uyumlandığım bir dönemdeyim ve ben uyum yeteneğimi geliştirmek zorundayım. Bunu geliştiremezsem insanlarla barış ortamı içinde yaşayamam, huzur ortamı içinde yaşayamam diyor. Dolayısıyla böyle bir barış enerjisi de kendisinde var.
Onun dışında arkadaşlar görüş olarak biraz daha detaycı enerjilerde, biraz daha böyle bilinçaltında kişinin takip etmek, işaretleri takip etmek, işte haberci rüyalar diyebilirsiniz, bunları takip etmek. Sanki böyle bu tarz konularla ilgilendiğini söyleyebilirim. İşte rüyalarına çok fazla önem veriyor mesela, bunları dikkatle takip ediyor, anlamlandırmaya çalışıyor. Bir takım işaretler, yani kişinin sezgileri ön planda. Bazı böyle spiritüel konularla ilgili merak sahibi olmuş olabilir, bunları araştırıyor olabilir. Ve onun dışında da size karşı da bir ilgi ve alakada artış var. Bu ilgi ve alaka da takip etme durumuna getirmiş onu. Burada daha fazla takip etmeliyim, daha fazla sahip çıkmalıyım, onunla ilgili ayrıntıları daha çok öğrenmeliyim ve tabii ki size karşı anlayışını da daha çok arttırmalıyım şeklinde düşünüyor. Bu tarzda böyle detaylara dayanan bir durumu da söz konusu arkadaşlar. Yani aslında size daha yakın olabilme gibi bir amacı aslında var gibi gözüküyor. Her iki kartta da detayları vermiş, detayların ön planda olduğunu söyleyebilirim. Ve bunun dışında arkadaşlar bu kişi odaklanma istiyor. Yani odaklanma tüm süreci güçlendirir daha doğrusu. Aileyle olan diyalog, farklı diyaloglar, sizinle olan diyaloglar, odaklanmayı çok istediği bir dönemde güç ve irade kazanmak istiyor. Biraz böyle avcı enerjilerde bu onda evet bir kaos yaratmış. Fakat şunu söylüyor, diyor ki ben avcı olmalıyım, yani bir şeyleri kovalamalıyım. Gücümle, stratejimle, duruşumla, kararlılığımla bir şeyin peşine düşüp yakalayan kişi ben olmalıyım diyor. Tabii bu iş anlamında da olabilir, ailevi sorunlarla ilgili olabilir ve tabii ki ikili ilişkilerde de ilgili olabilir. Ama bu kişi böyle birazcık bir şeyin peşine düşmek, zorlanmak ve sonrasında elde etmek istiyor gibi. Böyle olduğunda çok daha mutlu oluyor. Böyle olduğunda kendini çok daha güçlü hissediyor arkadaşlar. Ve bunun dışında bir başlangıçlar ve dönüşüm, değişim dönemi söz konusu. Kişi kendi içinde bir takım sınırları zorlamaya çalışıyor artık. Ama bu sınırları zorlarken, kendini geliştirirken, ilerlerken biraz daha safhalara ayıracağım diyor. Yani safhalara ayıracağım derken işte işle ilgili bir takım durumları öne alıp başka konuları ikinci plana atabilir. Ya da ikili ilişkiler konusuyla ilgili bunları gündemine alırken işte belki çok işkolik bir insandır, iş konularını ikinci plana alabilir. Ama burada böyle safhalara ayırma, önem sırasına göre sıralama gibi bir durumu söz konusu. Yani biraz daha böyle ne diyelim, değiştiriyor, mantalitesini değiştiriyor. Ve zamanlama onun için çok önemli. Uygun zamanlama, doğru yerde doğru zamanda olmalıyım fikri öne çıkmış gibi gözüküyor. Ve onun dışında şimdi kartı, ilk açılış kartımızdı. Anda yaşamak, anı değerlendirmek. Burada da aynı şey çıktı arkadaşlar. Yani Gördüğüm kadarıyla burada iki tema çok ön planda. Bunlardan birincisi şimdi yaşamak, ana tüm enerjini akıtmak, zevk almak andan ve diğeri de detayların öne çıktığı, daha önceden göremediği şeyleri görmek, detaylarla ayrıntıları, detayları, ayrıntıları hayata katmak ve bu şekilde hayatı derinleştirmek niyetinde. Yani yüzeyde kalan bir takım durumlar varsa değişik konularla alakalı bunlarla ilgili daha fazla kafa yormak, bunları sonuca ulaştırmak istiyor. Yani önemsiz gördüğüm konularla ilgili şu anda çok daha fazla düşünüyorum, çok daha fazla kafa yoruyorum. Tabii bu benim için bir değişime dönüşümü de tetikleyecektir diyen biri var. Çünkü bu kişi ilerlemek niyetinde arkadaşlar. Bu her alanda bir ilerleme olabilir. İkili bir ilişkinin ilerlemesi, işin ilerlemesi, ailevi mevzuların ilerlemesi, tıkanan konuların aşama atlaması, ilerlemesi de olabilir. Ve bunun dışında oldukça kararlı enerjilerde kendini çok önemsiyor yalnız, bunu da söyleyeyim. Yani önce kendimi önemsemeliyim, önce kendimi tamamlamalıyım, kendi kendime yetmeliyim ki sonrasında başkalarına faydam olabilsin diyor. Bu yüzden de biraz böyle kendini öne çıkartıyor diyebiliriz. Kendini önemsiyor ve önemsenmek istiyor. Başkaları tarafından güzel davranılmak istiyor. Biraz öne çıkmak istediği enerjilerde. Ve çok hızlı gittiği konularla ilgili hızını ayarlama niyetinde arkadaşlar. Çok hızlı ilerleyen süreçleri var gibi bu insanın hayatında. Biraz bunlarla ilgili hızımı ayarlamalıyım. Bu kadar hızlı gittiğimde bütünlüğümü kaybediyorum, dengemi kaybediyorum dediği bir durumu söz konusu. O yüzden de hız konusunda bir ayarlama, bir uyum istiyor açıkçası. Evet, kişinin bilinçaltında bunlar vardı. Şimdi ben kişinin enerjisine de bakacağım. Ve enerjiye baktıktan sonra tabii ki sizinle ilgili hangi kararı aldı buna da bakacağım. Evet, bugün beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Tam da şu anda anın enerjisinde nasıl bir enerji sende var? Enerjin ne yönde? Enerjin. Yaratıcı bir girişimle açtık arkadaşlar. Bu kişi işiyle ilgili yeni bir proje, yeni bir adım atmış olabilir. Şu anda bunun sevincini yaşıyor gibi geldi bana. Bakın eğlence kartıyla birlikte verdi. Yaratıcı bir girişim. Yani bu kişi müzikle ilgileniyor olabilir, şiirle ilgileniyor olabilir, resimle ilgileniyor olabilir ama bu kişi kesinlikle sanatın bir yönüyle ilgileniyor gibi geldi bana. Ve şu anda bununla ilgili yaratıcı bir adım atmış, güzel bir adım atmış, bunun dönütünü görmüş ve burada enerjisinde bir artış var. Yani iş konusu, motivasyonlar, planlar, projeler, yeni atılan bir şey ya da arkadaşlarla ortak yapılan bir şey. Sanki onunla ilgili güzel bir adım atılmış. Bu konuyla ilgili bir artış var. Ve diyor ki mutluyum diyor. Yani bu projeler, bu adımlar, bu girişimler, bu birlik ve beraberlik duygusu beni diyor çok mutlu ediyor ve şu an ben Belki de uzun süredir dibe vurduğum bir dönemdeydim. Ama şu anda kendimi gerçekten iyi hissediyorum diyor arkadaşlar. Yani bu kişinin şu anda kendi güncelinde enerjisi artmış durumda. Kalabalık ortamlarda bulunuyor olabilir, bulunmak üzere olabilir. Sanki böyle arkadaşlarıyla bir araya gelecek. Burada bir şehir değiştirme olabilir. Ve gideceği yerde de sanki böyle projelerle ilgili bazı ne diyelim işle ilgili, projelerle ilgili bazı konuşmalar, birliktelikler olabilir gibi gözüküyor. Ve onun dışında arkadaşlar bu kişi aslında şunu söylüyor enerji anlamında: iki dünya arasında kaldım ya da ruh halim iki ayrı durum arasında gidip geliyor diyor. Şimdi burada ruh halinin git gelli olduğundan bahsedebilirim. Şimdi hani dedik ya bir takım başarılar kazanmış, arkadaşlarla bir arada olup bunu kutluyor ya da yeni planlar yapıyor. Bu onun mutlu tarafı ama bir de onun görünmeyen karanlık tarafı var. Bu tarafı da mutsuz ama şunu söylüyor olabilir. Mutsuzum ama beni mutsuz kılan insanlar ve durumlara da minnettarlık duyuyorum diyor. Yani bunlardan bir yaşam dersi almış ve kendisinde de bu iki ayrı noktayı, karanlık ve aydınlık noktayı benimsemiş gözüküyor. Gereken dersleri aldım. Evet aldatıldım, evet kandırıldım. Değer verdiğim insanlar beni yarı yolda bıraktı. Bu da tabii ki benim karakterimdeki, ruhumdaki karanlık noktaları tetikledi, mutsuzlukları tetikledi. Ama onlara büyük bir minnettarlık duyuyorum diyor arkadaşlar. Belki de bolca yanıldı, bolca denedi, bolca yanıldı. Ama bu güzelliklerle buluşmam için belki de bu yoldan geçmem gerekiyordu diyor. Dolayısıyla şu an vardığı nokta onun için gerçekten de çok tatmin edici bir nokta. Bunu söylüyor. Bunun dışında tabii ki bir kısmınız için bu insan iki ayrı kişi arasında da kalmış olabilir. Yani burada bir aldatma durumu gündeme gelmiş olabilir. Fakat bu konuyla ilgili bilinçlendiğini, bu konuyla ilgili bu durumun yanlış olduğunu ve kendi içinde bir dengeye gelmeye çalıştığını da söylüyor olabilir. Ve bakın mutlu mu mutlu kartımız çıktı. Kesinlikle bu kişi eğlence, artış, mutlu mu mutlu kartı. Şu anda kendini çok iyi hissediyor ve daha yüksek bir güce gelmiş arkadaşlar. Yani uzun süredir sanki böyle dilediği dilek gerçekleşmiş ve hatta çok daha büyük başarılar kazanacak gibi kişinin hissiyatı bu yönde. Ve diyor ki o kadar mutluyum ki, o kadar mutluyum ki dileğim gerçekleşti. Artık ben de hayatın güzel yönlerini görmeye başladım. Demek ki bir şeyler olabiliyormuş diyor. Tabii ki bunda en büyük etkilerden biri de gereken dersleri alması arkadaşlar. Ve onun dışında bu kişi biraz da şu anda nasıl enerjilerde biliyor musunuz? Ön sezi. Biraz da böyle ön sezileriyle hareket ediyor. Yani kişilerle ilgili çok fazla soru sormuyor olabilir. Çok fazla bir şeyleri dile getirmiyor olabilir ama şunu söylüyor. Diyor ki ön sezilerim çok kuvvetli. Yani bu ön sezi büyük ihtimalle bu kişinin bazı karanlık düşüncelere sahip olmasını da engelliyor. Yani böyle karanlık girdaplara, labirentlere girmesini de engelliyor.
Aslında çok fazla bilgi sahibi olan biri, çok derin bir insan aklınızdaki insan. Hani size nasıl bir yönünü gösterdi bilmiyorum ama derin bir insan ve ön sezileriyle bilgisini, o derin bilgisini birleştirerek hayatındaki o karanlık fikirleri, kafasına sürekli hani gelen, hiç olmadık anlarda, en mutlu anlarda bile gelen o kötü fikirleri kovuyor, uzaklaştırıyor gibi geliyor. Çünkü diyor ki kendime güveniyorum. Yani ben derinliği olan biriyim. Başka insanlar gibi öyle yüzeysel değilim. Kaldı ki pek çok şeyden ders aldım ve o yüzden de ruhumu aydınlatmaya çalışıyorum. Ruhumdaki karanlık dehlizlerden çıkmaya çalışıyorum ya da oralara çekilmemeye çalışıyorum diyor. Yani burada mantık da çalıştırıyor arkadaşlar. Kişi kendini mutsuzluğa ve karanlığa teslim etmiyor. Bunu da söyleyeyim. Ve onun dışında bu kişi ileri geri, evet enerjilerde kimi zaman bunu kabul ediyor ama bu ileri geri olmasının sebebi yokluk bilincinden kaynaklanmış arkadaşlar. Şimdi bu kişinin maddiyatı ile ilgili çok fazla yokluk enerjisi içinde olduğunu düşünüyorum ben. Bu yokluk enerjisi, paradan yoksun olmak, doğru düzgün bir işi yok belki. Hani bu dengeleri oturtamadığı için sürekli ileri geri enerjilerde olmuş, kararsız enerjilerde olmuş, hatta size karşı da böyle davranmış olabilir. Verdiği sözleri, vaatleri de tutmamış olabilir ama burada ne diyor biliyor musunuz? Sonuna kadar gideceğim diyor. Bakın bu kişi artık ileri geri bıraktığı, havada bıraktığı durumları, ki bunu yokluk bilincinden dolayı yapmış, pek çok şeye sahip olmadığım için böyle davranmak zorunda kaldım demeye getiriyor. Ama şimdi diyor ki sonuna kadar gideceğim. Bu bir proje ise, bir işse sonuna kadar gideceğim. Bu bir ilişki ise sonuna kadar gitmek istiyorum. Bu bir aile sorumluluğu, aile problemleri ise yine aynı şekilde sonuna kadar gitmek istiyorum diyor olabilir. Evet, kişinin enerjisi de bu yöndeydi. Yani kötü bir enerji de değil. Aklınızdaki kişi gayet güzel, pozitif enerjilerde geldi. Kendini mutsuzluğa teslim etmeyen bir aklınızdaki kişi var anladığım kadarıyla. Ve tabii bunda da şu anda kazandığı bazı başarılar da etkili olmuş gibi gözüküyor. Peki o halde ben sormak istiyorum. Bu aklınızdaki kişi acaba sizinle ilgili hangi kararları aldı arkadaşlar? Bakalım bu kararların detayları neler? Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi, bu kişiye dair hangi kararları aldın, kararlarında, niyetlerinde neler var? Bir söyle bakalım. Kararlarında, niyetlerinde neler var? O Aziz kartıyla açılışı yaptık. Biraz sert bir kart. Neden? Çünkü buradaki insan çok geleneksel, başkalarının dediğiyle çok fazla hareket eden ve kabuğunu kolay kolay kıramayan biri. Hem kişilere karşı kıramayan hem de kendi düzenini değiştirmek, yaşam stilini değiştirmek konusunda kıramayan biri ama burada bir joker kartıyla da kapanışı yapıyor mesela. Demek ki bu kişi bir şeyleri sıfırlama enerjisinde arkadaşlar. Bu kendi karakteristik özellikleri olabilir, bu kendini ikilemde bırakan durumlar olabilir ama ne olursa olsun bu insan şunu anlamış. Benim bu sert kişiliğim, evet bakın İmparator da verdi, görüyor musunuz? Bu kişi iki sert etki altında. İmparator, ilişkiyi ben yönetirim, her şey benim dediğim gibi ilerler. Ben ne zaman istersem o zaman, ne kadar verirsem o kadar şeklinde kendi kontrol ettiği bir ilişki ister. Sert ve kötü ketum enerjilerde Koç burcunun kartıdır. Aziz kartı da Boğa burcunun kartıdır. Burada da zaten geleneksel bir insandan bahsettik. Sert bir kabuğu var, herkese güvenmeyen biri ve yine hayırları olan bir kişilik. Dolayısıyla iki sert enerji var burada arkadaşlar. Kişi, aklınızdaki kişi böyle çok da kolay enerjilerde birisi değil gördüğümüz kadarıyla. Dolayısıyla bu kişi için ikilemler çok fazla olmuş. Dolayısıyla burada sizinle ilgili karar alırken de çok zorlanmış. Bu sizden kaynaklanan değil, sanırım kişinin kendi yaşam tarzı, kendi karakteristik özellikleri ve baskın özelliklerinden dolayı olmuş gibi gözüküyor. Ve hala daha aslında bu ikilemler var. Ve kişi şu anda bir reddetme enerjisinde. Bu size karşı bir reddetme olabilir arkadaşlar. Dengede kalamadığı için ya da kendi kişiliğini reddediyor olabilir. Yani siz diyorsunuzdur ki çok sertsin, işte biraz hani ılıman ol, biraz güven, biraz itimat et, biraz beni dinle, biraz benim isteklerimi gör. İşte bunu reddediyor olabilir. Kendi sert kişiliğinin özelliklerini ya da şu anda gerçekten size karşı bir reddetme enerjisi içinde olabilir. Çünkü bu kişinin kendi güncelinde ikilemde kaldığı, onun böyle sapasağlam iki ayağının üstüne basmasını engelleyen durumları var arkadaşlar. Peki bu durumları bir soralım. Ben merak ettim. Bir soralım. Bu ikilemde kalmasına sebep olan iki ayak üstünde sapasağlam sizin karşınıza çıkmasını engelleyen ve sizi reddetmesine sebep olan durumlar neler? Kendi karakteristik özellikleri dışında neler engelliyor dengede kalmanı? Oo, kılıç kraliçesi dedi. Kılıç kraliçesi dedi. Tılsım üçlüsü dedi. Ve ölüm kartı dedi. Evet. Şimdi burada sizi kılıç kraliçesi olarak verdi. Sizin bu sert tavırlarınız kişiyi ikileme sürüklüyor olabilir. Dengeye gelemiyor, netliğe gelemiyor olabilir. Bunun dışında bazı işle ilgili mevzular, ortaklıklar, alma verme durumları, parasal olarak bir takım durumlar kişinin dengesini bozmuş olabilir. Bir kısmınız için de tam bir bitiş gerçekleşmiş olabilir arkadaşlar. Yani tamamıyla bitti. Bu yüzden ben reddediyorum diyor olabilir. Tabii ki ölüm kartında bir değişim ve dönüşüm de vardır aslında. Bir kısmınız için de tabii ki yeniden bir doğuş ama bunu nasıl yapacağını bilemediği için, çünkü kendini biliyor, sert bir kişilik, her şey olur demiyor. Bunun nasıl olacağını bilemediği için de şu anda hala daha bir reddetme durumu içinde olabilir arkadaşlar.
Evet, şimdi arkadaşlar onun dışında şimdi gördüğüm kadarıyla bu insanın hayatında karmaları var. Ve dolayısıyla bu kişi sizi çok güzel görmesine rağmen, aslında tam da onun istediği biri gibi olmanıza rağmen aslında bir ne diyelim arkasını dönme durumu var. Yani böyle bir karara gelmiş gibi gözüküyor. Ama bu karar değişmeyecek mi? Burada gördüğüm kadarıyla kişide aynı zamanda bir olma isteği de var arkadaşlar. Her ne kadar sert bir kişilik olsa da burada bir joker kartıyla aradaki enerjinin temizlenmesi isteğinde kişi. Yani bir olma isteği var. Tekrardan ilişkiye bir şans verme isteği var. Fakat şunu söyleyeyim. Bu kişinin şu anda arkasını dönme sebeplerinden biri kişinin yaşadığı karmalar. Yani kendi hayatındaki ilişkilerle ilgili, aile ve işle ilgili bir takım karmalarını hala da tamamlamamış. O yüzden aslında siz onun için çok güzel bir fırsat, çok güzel bir nimet olmanıza rağmen şu anda kendi işimle meşgul olacağım, kendi hayatıma, kendi vizyonuma bakacağım deyip arkasını dönmüş gibi gözüküyor. Aslında sizinle iletişime geçme niyeti var. Bakın Kupa Prensi, Tılsım Şövalyesi ve Şans kartı bu ilişkiye tekrardan bir şans vermeyi istiyor. Yani bu insanın bir yanı sert ve hani ikilemde kalmasına rağmen bir tarafı diyor ki bir adım atmalısın. Yani bir şans vermelisin, bir kez daha denemelisin. Belki her şey çok güzel olacak. Belki her şey değişecek. Çünkü kader çarkı ile birlikte aslında kişi bir şeylerin havada kaldığını, yarım kaldığını düşünüyor. Ya böyle ilişki ilerlemedi, ya çok başlangıç safhasında bitti, ya birbirinizi tanıyamadınız, ya da belki bir başka insan devreye girdi. Ama ne olursa olsun burada yarıda kalan bir süreç var arkadaşlar. Ve kişinin bir tarafı diyor ki tamamla, ona bir şans ver. Ama bir tarafı da diyor ki onunla tekrar iletişime geçersem ya da yarıda kalan durumları tamamlamak için bazı hamlelerim olursa tekrardan ego çatışmaları meydana gelir. Yani tekrardan zıtlaşırız. Tekrar kavga ederiz. Tekrar senin dediğin benim dediğim şeklinde düşünüyor. Tabii burada şey de olabilir. Kişinin egosal durumları. Tabii bunu da düşünüyor olabilir. Yani benim ortaya açtığım şeyler, benim ne diyeyim ortaya koyduğum yaralar tekrardan gün yüzüne çıkabilir ve biz sürekli senin dediğin benim dediğim şeklinde çekişmeli bir ilişki yaşayabiliriz. Bu da bizim iletişimimize zarar verir. Bu bir şeyleri tamamlamak yerine bizi çok daha kötü bir seviyeye götürebilir şeklinde kafasının bir yanında da bu var. Yani kısacası ben bu kişinin tamamıyla ikilemler içinde olduğunu, sizinle ilgili net karara gelemediğini ama kesinlikle bir olma niyetinde ve bu ilişkiye tekrar bir şans verme niyeti içinde olduğunu söyleyebilirim. Yani tüm karamsarlıklarına rağmen, ikilemlerine rağmen sanki Yeni bir başlangıç, bir olma isteği yüksek gibi arkadaşlar. Hani burada baktığım kadarıyla hani arada kalmış ama bu niyet çok fazla gibi. Sıfırlama niyeti, bir olma isteği. Ama böyle olduğunda da sanki yine aynı şeyleri devam ettirecek. Yani yine sert ve ketum tavırlar, duygu ve düşüncelerden çok fazla bahsetmeyen, sürekli sizin çözmek için uğraştığınız bir insan, ketum enerjilerde. Ve yine ilişkiyi kendisi yönlendirmek isteyen. Yani ben istersem konuşurum, istersem konuşmam, ararsam konuşalım, aramazsam konuşmayalım. Ne kadar verirsem o kadarına razı ol diyen bir kişi olacak gibi karşınızda arkadaşlar. Evet, bu şekildeydi sizinle ilgili almış olduğu kararlar. Umarım tüm arkadaşlarım için her şeyin en hayırlısı olsun, en güzel şeyler en hızlı şekilde ışık hızıyla hayatınıza aksın arkadaşlar. Evet, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar lütfen kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.